Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sunar.
Merhabalar, Gönle Düşen'e hoş geldiniz. Bir adamın hikayesi anlatılır. Belki bilenleriniz vardır aranızda. Adam bir köyde yaşıyor, son derece fakir. Hani böyle tencerede pişirip kapağında yiyecek kadar fakir, günübirlik karnını doyuracak kadar kazanıyor. Bir tane ineği varmış adamın. Aynı köyde yaşayan bir tane de yaşlı bir teyze varmış. Şimdi bu adam her sabah namazdan sonra ineğini sağar, oradan belli bir miktar süt alır. O sütün bir kısmını da hiç kimi kimsesi olmayan o yaşlı teyzeye götürür, ona verirmiş. Ve bunu her gün yaparmış. Yıllarca devam etmiş buna. Günlerden bir gün o yaşlı adam biraz daha erkence sağmış sütünü. Sabah namazından evvel sağmış. Neden öyle yapmış bilmiyoruz. Hikaye olacak ya. Erkence sağmış sütü ve o teyzenin, yaşlı teyzenin payını ayırmış, ona doğru götürürken hemen penceresinin önüne geldiğinde yaşlı teyzenin o esnada seccadenin başında dua ettiğini görmüş. Hemen kenara böyle çökmüş, kendisi de ellerini açmış ki teyzenin dualarına ben de amin diyeyim demiş. Teyze dua ediyormuş. Allah'ım yeter artık, canıma tak etti. Ya benim canımı al ya bu bana her gün süt getiren komşumun ineğinin canını al. Ben artık dayanamıyorum. Her getirdiği sütü içiyorum ama her defasında yüreğimde derin bir sızı, acı hissediyorum. Allah'ım ne olur artık takdirin tecelli eylesin. Ya beni öldür ya o ineği öldür ki ben bu dertten, bu sıkıntıdan kurtulayım diye dua ediyormuş. Anlam veremiyorsunuz değil mi? Biz buna dilimizde haset diyoruz. Haset. Haset size bizatihi şahsınıza faydası olsa bile bir başkasının olduğu için onda olanı kıskanma, onda olsun istememe hastalığıdır ve bu gerçekten lafın gelişi değil, bir hastalıktır. Kalbi bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir. Böyle insanlar var mı aramızda? <laughs> Hepinizin gözünde kimler kimler canlandı değil mi? İlle bu hasetçinin yabancı olması da gerekmiyor. Bazen çok yakınımızda, e, yöremizde, etrafımızda olan insanlar da haset edebiliyorlar. Ve ne yazık ki bugün toplumda yaşanan sıkıntılara baktığınızda gerek böyle makam isteyen, gerek e, mal mülk isteyen, gerek müreffeh bir hayat sürmek isteyen insanların etrafı hep böyle hasetçilerle doludur ve mutlaka bir kuyu kazılır. İftira atılır, yalan söylenir, hakaret edilir, o insanlar aleyhinde gıybet edilir vesaire vesaire. Aslında bütün bunların temelinde yatan duygu hasettir. Bu o kadar kötüdür ki hani diyor üç grup vardır ki bunlardan olmayın. Biri av köpeğidir denir der eskiler. Av köpeği sürekli koşturur, gider, getirir, çalışır ama çalıştığının, didindiğinin kendisine hiçbir faydası yoktur. Hep başkasına, avcıya çalışır. Ötekisi cimridir diyor. Hayatı boyunca çalışır, didinir, uğraşır ama böyle hani sıkıp alttan yalar derler ya Anadolu'da. Böyle param bitecek diye ödü kopar ama ölünce Onun malını yine başkaları yer. Aynı av köpeği gibi. Çalış çalış çalış, senin malını başkası yesin. Cimrinin hali de öyle. Çalış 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 biriktir ama sen ölünce malını başkaları yesin. Öteki kimdir biliyor musunuz? Gıybet eden insandır deniyor. Gıybet eden insan çalışır çalışır çalışır, hayırlı ameller biriktirir ama oturup gıybet etmeye başladığında, bir başkasının arkasından konuşmaya başladığında o bütün hayrını, hasenatını kendi elleriyle bir başkasına teslim eder ve yaptığı hayrın, işin, iyi amelin kendisine hiçbir faydası olmaz. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Belki birçoğunuzun hayatınızda ilk defa duyacağınız birkaç kelimeyle izah etmeye çalışacağım bu durumu. Bizler haset diyoruz ya da kıskançlık diyoruz ama aslında o kadar geniş bir yelpaze ki bu duygular. E, ecdat bunu böyle bölüm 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 ayırmış. Her duyguyu tarif eden ayrı bir kelime e, vermiş bize. Ama tabii bizler artık hayatımızı ne yazık ki çok az kelimeyle idame ettirdiğimizden genelde hep aynen, tabii ki de, inanmıyorum, olay kelimeleri üzerinde hayatımızı sürdürdüğümüzden bu kelimelere ne yazık ki yer kalmamış. Hayati Hoca diyor ya, stres, stres, stres diyorlar. Stres nedir ya diyor. Benim ecdadımın buna dair yüzlerce kelimesi var. Elem, gussa, kasvet, ondan sonra ne bileyim keder, melal, onlarca kelime var. E diyor sen bütün bunları bırakıp stres deyince insan haliyle strese <laughs> giriyor. Öyle diyor Hayati Hoca ve haklı. Aynı Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi bizler diyor hazine sandığının üstünde oturup dilencilik yapan biçareler gibiyiz. Oysa ne güzel bir hazinemiz var. Şimdi bu hazineden size birkaç altın takdim etmek istiyorum. Bunlardan ilki hepimizin bildiği haset. Ne demek haset? Bende yok, onda da olmasın. Yani bende yok, onda da olmasın. Kendisinde yokken sevdiği dahi olsa bir başkasında olması onu rahatsız ediyor. Biz bu duyguya haset diyoruz. Bir diğer duygu ise buhul. Bu ne demek biliyor musunuz? Bende var ama onda olmasın. Ne kadar kötü, ne kadar üçüncü sınıf, ne kadar nasıl diyeyim insana, insana yaraşmayan, yakışmayan bir duygu. Bu ne demek? Bende var ama onda olmasın. Yani eğer onda olursa ben bendekiyle mutlu olmam. Eğer onda da bendekinden olursa onda bulunan beni mutsuz eder. Ya da benim elimde bulunan onda da olursa ben elimde bulunanla mutlu olamam. Ne kadar kötü ve tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu bir hastalık kıymetli dostlar. Diğer bir hastalığın adı ise şu kıymetli dostlarım. O ne demek biliyor musunuz? Onunki benim olsun. Yani Allah bana vermedi ama onda bulunan bende olsun. Hatta Allah'ın bana verip vermediği de önemli değil. Onda ne varsa bende olsun. Onun almış olduğu şey benim almış olduğum şeyden kötü bile olsa, kalitesiz bile olsa, ucuz bile olsa olsun. Onunki de benim olsun. Onda hiçbir şey olmasın. Ne kadar berbat. Devam ediyorum. Diğer bir duygunun adı gıpta. Gıpta nedir biliyor musunuz? Onda var, bende de olsun. Bu birazcık daha nasıl diyeyim insani ve daha masum. Onda var, keşke bende de olsa. Hani öyle bir laf var diye keşke benim olsa diye. İşte biz buna gıpta diyoruz. Keşke benim olsa değil aslında bu tam olarak. Keşke Benim de olsa. Yani onunki kalsın, bende de olsun. Gıpta. Gayet insani. Kontrol edildiği sürece iyi bir duygu. Peki bu duygular hep kötü hisleri çağrıştıran e, isimlerle mi betimlenmiş? Tabii ki hayır. Aynı zamanda çok insani ve kemalata medar olan hislerimizi tarif eden kelimeler de var. Bunlardan bir tanesi sehavet. Sehavet nedir biliyor musunuz dostlar? Sehavet bende var, onda da olsun. Bende olan kardeşimde de olsun. Tabii burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu sehavet duygusu, yani bende var onda da olsun, şöyle bir motivasyonla olmamalı. Aman Allah aynısından ona da versin ki en azından benimkine göz dikmesin. Bu iyi bir duygu değil. Bu kötü, bu haince. Burada önemli olan şu: Allah bana vermiş, benim kardeşime de versin, akrabama da versin, eltime de <laughs> versin, görümceme de versin, dünyalar güzeli kayınvalideme de versin. İşte bu sehavet duygusu o zaman kamil manada hayatımıza girmiş oluyor. Yoksa sırf benimkine göz dikmesin diye başkasında da olsun istemek, bu iyi bir duygu değil. Diğer güzel bir duygunun adı İsar. Ne demek İsar? Benim değil, onun olsun. Ne kadar güzel. Hatta bu İsar duygusunu biliyorsunuz, bir gazvenin ardından e, şehit olmak üzere olan ashab-ı kiramdan sesler yükseliyor. Hepsi su istiyor. Kırbayı aldım diyor, götürdüm, tam birinin ağzına dökeceğim. Bir başkasının sesini işittik diyor beraberce. O da su istiyor. Vefat etmek üzere olan dedi ki götür önce ona ver. İşte bu İsar. Götürdüm diyor, tam ona su verecekken bir başka ses işittik diyor. O da su istiyor. O da diyor arkadaşının, kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih etti. Götür ona ver. Böyle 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 hiç kimseye su veremeden hepsi o an orada şehit düştüler diyor. İşte İsar duygusu her Müslümanda aslında olması gereken bir duygu. Peki bu duygunun üstünde duygu var mı? Evet var. İsar duygusuna çok yakın bir duygumuz daha var. Onun adı ne biliyor musunuz? Cud diyoruz biz ona. Cud benim yok ama onun olsun. Harika bir his. Eğer insan gerçekten nefsini bu duyguya inandırdıysa, hakikaten nefsini bu denli terbiye etmeyi başardıysa, o insan artık gerçekten insan olmuştur. Muhteşem. Allah hepimize nasip etsin. Bir duygu daha var ki o da artık bütün bu hislerin en üst noktasını, en kemal noktasını temsil ediyor. Biz de ona fakr diyoruz. Ne demek biliyor musunuz fakr? Onun yoksa bende de olmasın. Onda yok, bende de olmasın demek. Yani eğer kardeşim mutlu değilse, kardeşim en az benim kadar sevinçli değilse, mutlu değilse, tok değilse o zaman ben de istemiyorum demek. Allah'ım hepimize birden ver demek. Ne kadar güzel bir duygu değil mi fakr? Allah'ım ben mutluysam o da mutlu olsun. Eğer o mutlu değilse ben de mutlu olmak istemiyorum. Hepimize birden ihsan buyur ya Rabbi. Çünkü biz bunu bugün çok iyi anlıyoruz. Bakın televizyon karşısına geçtiğimizde ya da internette görüntülerde görüyorsunuz değil mi? Mükellef bir sofraya oturduğunuzu düşünün. Etler, ballar, börekler, sofra kurulmuş, tam afiyetle yiyeceksiniz. Tak bir video düşüyor önünüze ve orada Sudan'da, Afrika'da o an E, günlerdir aç kalmış e, ve açlıktan kemikleri görünen Müslüman kardeşlerimizin videolarını, görüntülerini izlediğimizde Allah rızası için soruyorum. Afiyetle oturabiliyor musunuz artık o sofraya? Hakikaten yediğiniz etten, baldan, sütten lezzet alabiliyor musunuz? Alıyorsanız bu sorunludur. Burada bir problem var. Almıyor olmanız gerekiyor. Almıyor olmamız gerekiyor. Hepimizi dahil ediyorum buna. Çünkü o benim kardeşim ve dolayısıyla ben onun duygusuyla, onun mutluluğuyla ben de mutlu olurum. Onun duygusunu ben de yaşarım. Neden? Çünkü Allah bizi kardeş kılmış. Dolayısıyla bu duyguların en güzeli olan fakrı, cudu, isarı, gerçek anlamda sehaveti ve gıptayı Allah bize nasip etsin. Eğer mutluysak hepimiz mutluyuz. Hele de bir bayrağın altında yaşıyorsak, aynı vatanda yaşıyorsak hiçbirimizin kendine ait duygusu bence olmaz. Eğer mutluysak hepimiz mutluyuz. Üzüntülüysek, hüzünlüysek hepimiz hüzünlüyüz. Eğer içinizden şöyle bir soru geçiyorsa, aman bu isar, cud, fakr, bu duyguları yaşayan insanlar var mı acaba etrafımızda? Yoksa sadece romantik tanımlamalardan ibaret kelimeler mi bunlar diye içinizden geçiriyorsanız lütfen annelerinize ve babalarınıza daha dikkatli bakın, olur mu? Bende yok ama onda olsun, benimki onun olsun, onda yoksa bende de olmasın diyen en yakınımızdakiler aslında. Lütfen annelerinize ve babalarınıza daha dikkatli bakın, olur mu? Şimdi bu fakra dair bir örnek vermek istiyorum size. Belki hatırlayanlarınız olacaktır. Bundan iki yıl önce Hayati İnanç hocamız bizim bir peynir gemisi programına konuk olmuştu. Ona seri sorular sormuştuk. Sorulardan bir tanesi şuydu bakın. Hızlı cevap istiyoruz hocam. Çay mı kahve mi?
Çay.
İşkembe mi paça mı?
Paça.
Denizli mi İstanbul mu?
İstanbul.
Gece mi gündüz mü?
Gündüz.
Can mı canan mı?
Canan.
Evlat mı torun mu hocam?
Evlat buradayken sormasan iyiydi ama torun. torun. <laughs>
Peki, Allah razı olsun. Peki hocam bu ne kadar güzel canan dediniz ya. Ben kaldım orada hocam ya. Allah sizden razı olsun canım hocam ya. Ya işte böyle. Can mı canan mı sorusuna tereddüt etmeden canan diyebiliyorsanız artık siz bu iyi duyguları kalbinize yedirmiş ve insanı kamil olma yolunda büyük bir mertebe kat etmişsiniz demektir. Rabbim bizi iyilikten güzellikten ayırmasın. Allah'a emanet olun.
Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sundu.